Her Halimle Sev 41. Bölüm fragman Analiz bugün ülkenin en büyük düğünün gerçekleşmek üzere olduğunu söyleyecektir. Evet izleyiciler, sonunda milyoner iş adamı Nityam Dalmia'nın bekar statüsünden ayrılıp evleneceği günün geldiğini söyleyecektir. Bu kızın çok şanslı olduğunu anlatacaklardır. Bayan Nityam Dalmia olacak diyeceklerdir. Bayan Vedika'ya olanları bildiğini söyleyecektir. Ne hakkında konuşmak istediğinizi diyecektir. Bu ne zaman ailene ve akrabalarına düğünün iptal edildiğini söyleyeceksin diyecektir. O zaman hepimiz sana destek olmalıyız diye anlatacaktır. Biz hazırız Bayan Vedika diyecektir. Hatta bizim sorumluluğumuzda Nutan oğlumun düğünü iptal edildi diyecektir. Düğünü uygun bir zamanda kızınızla birlikte gerçekleşeceğini söyleyecektir. Ama Sonam'la değil diyecektir. Savi ile olacağını anlatacaktır. Oğlumla Burcu eşleşen kişi Savi ile mi diye şaşıracaklardır. Evet, Nutan Ramah'ta rahip ve başrahip bir konuşma yaptı diyecektir. Eşleştiler ve bana şunu söylediler diyecektir. Savi'den daha iyi bir hayat arkadaşının olamayacağını söyleyecektir. Onların mükemmel bir uyum içinde olduğunu anlatacaktır. Ve düğünün gerçekleşeceğini söyleyecektir. Ama Savi ve Nityam'dan olacak diyecektir. Annesi sen ne diyorsun diye anlamaya çalışacaktır. Bunu ben söylemiyorum Nutan, bu onların kaderi diye anlatacaktır. Lord Shiva'nın yazdığı diyecektir. Burçların bunun kanıtı olduğundan bahsedecektir. Bunu tekrar tekrar hesapladıktan sonra ve gezegen konumlarına baktıktan sonra açıkça görülüyor ki Vedika eğer Lord Shiva birini gönderdiyse, o zaman o Savi'dir diyecektir. Ve onların düğünleri bugün uğurlu bir zamanda gerçekleşmeli diyecektir. Aksi takdirde Nityam'ın hayatında çok zor bir dönemin başlayacağını söyleyecektir.